Cehennem neredeyse öfkesinden çatlayacaktır. Oraya her ne zaman bir topluluk atılacak olsa, oranın bekçileri onlara, size bir uyarıcı gelmemiş miydi diye sorarlar. Onlar evet derler. Bize bir uyarıcı peygamber gelmişti ama biz onu yalanlamış ve Allah hiçbir şey indirmemiştir. Siz ancak büyük bir sapkınlık içinde bulunuyorsunuz demiştik. Ve yine derler ki, eğer biz uyarılara kulak vermiş olsaydık ya da aklımızı kullanmış bulunsaydık, şu alevli ateşe girenler arasında olmazdık. Böylece onlar günahlarını itiraf ederler. Artık o alevli ateşe girenler Allah'ın rahmetinden uzak olsunlar. Görmedikleri halde Rablerinden korkanlara gelince, onlar için bir bağışlanma ve büyük bir ödül vardır. Cehennem neredeyse öfkesinden çatlayacaktır. Oraya her ne zaman bir topluluk atılacak olsa, oranın bekçileri onlara, size bir uyarıcı gelmemiş miydi diye sorarlar. Onlar evet derler. Bize bir uyarıcı peygamber gelmişti ama biz onu yalanlamış ve Allah hiçbir şey indirmemiştir. Siz ancak büyük bir sapkınlık içinde bulunuyorsunuz demiştik. Ve yine derler ki, eğer biz uyarılara kulak vermiş olsaydık ya da aklımızı kullanmış bulunsaydık, şu alevli ateşe girenler arasında olmazdık. Böylece onlar günahlarını itiraf ederler. Artık o alevli ateşe girenler Allah'ın rahmetinden uzak olsunlar. Görmedikleri halde Rablerinden korkanlara gelince, onlar için bir bağışlanma ve büyük bir ödül vardır.